Bilişim Dünyası. Hazırlayan Umut Korkmaz.
Seslendiren Eftun Murat Mutaf. WhatsApp yeniliklerini Gemini bize anlatsın. Sevgiyle merhabalar. Değerli arkadaş okurları, yeni bir içerikle daha sizlerle birlikte olabilmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bu ay Google yapay zeka hizmeti olan Gemini sohbet botundan WhatsApp yenilikleri hakkında bir yazı yazmasını istedik. Samimi bir üslupla, herkesin anlayabileceği bir dilde ve erişilebilirliği de ele alan bir metin olmasını istedik. Asistanımız aşağıdaki metni bize verdi. Sözü daha fazla uzatmıyor ve noktasına virgülüne dokunmadan yazıyı sizinle paylaşıyoruz. WhatsApp'ın yeni özelliklerini herkesin anlayacağı şekilde erişilebilirlik yönünü de vurgulayarak yeniden ele alalım. WhatsApp, her kullanıcının uygulamayı kolayca ve rahatça kullanabilmesi için sürekli çalışıyor. İşte son dönemde gelen veya gelmesi beklenen, hem hayatımızı kolaylaştıran hem de daha kapsayıcı bir deneyim sunan yenilikler. Sohbetler artık herkes için daha güvenli ve kullanışlı. Sohbetlerinizi kilitleyin. Özel konuşmalarınızın gizliliği çok önemli. Artık sohbetlerinizi parola veya parmak izinizle kilitleyebilirsiniz. Bu özellik, telefonunuzu başkası kullanırken bile mesajlarınızın güvende kalmasını sağlıyor. Görme engelli veya el becerisi kısıtlı kullanıcılar için de ekstra bir güvenlik katmanı sunuyor. Çevrim içi durumunuzu yönetin. Kimin sizi çevrim içi gördüğünü seçmek tamamen sizin elinizde. Bu sayede mahremiyetinizi istediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz ki bu da farklı sosyal etkileşim tercihlerine sahip kullanıcılar için önemli bir esneklik sağlıyor. iPad'de WhatsApp keyfi. Tablet kullanıcılar için özel WhatsApp uygulaması geldi. Büyük ekranda sohbet etmek, görsel olarak daha rahat bir deneyim sunuyor. Özellikle göz yorgunluğu yaşayan veya küçük ekranları zor bulan kullanıcılar için harika. Tek telefonda çift hesap. Aynı telefonda hem kişisel hem de iş WhatsApp'ınızı kullanabilmek, cihaz yönetimini basitleştiriyor. Bu, farklı yaşam veya iş düzenlerine sahip herkesin işini kolaylaştırıyor. Mesajları düzenle. Gönderdiğiniz mesajlarda hata mı yaptınız? Hiç sorun değil. Mesajlarınızı 15 dakika içinde düzenleyebiliyorsunuz. Bu özellik, aceleyle yazılan veya yanlışlıkla gönderilen mesajların düzeltilmesine olanak tanıyarak iletişimi daha az stresli hale getiriyor.
HD kalitesinde fotoğraf ve video. Anılarınızı en yüksek kalitede paylaşmak artık mümkün. Yüksek çözünürlüklü medya paylaşımı, görsel netliği artırarak özellikle görme bozukluğu olan kullanıcılar için daha iyi bir deneyim sunar. Sesli mesajlar metne dönüşüyor. Bazen bir sesli mesajı dinlemek mümkün olmaz. Bu özellik sayesinde sesli mesajlar otomatik olarak metne dönüştürülüyor. Bu, işitme engelliler, gürültülü ortamlarda bulunanlar veya sesli mesajları dinlemeye fırsatı olmayanlar için harika bir erişilebilirlik özelliği. Bağlı cihazlar daha güçlü. Telefonunuzun interneti olmasa bile WhatsApp'ı bilgisayarınızda veya diğer bağlı cihazlarda kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu, cihazlar arası geçişi kolaylaştırarak hareket halindeyken veya farklı cihaz tercihleri olan kullanıcılar için büyük bir esneklik sağlar. Yapay zeka desteğiyle iletişim güçleniyor. Meta AI sohbet botu, yani orijinal deyimiyle Meta AI sohbet botu. WhatsApp'a entegre edilen yapay zeka, uzun konuşmaları özetleyebilir, hızlı yanıtlar önerebilir ve hatta metinden görsel oluşturabilir. Bu yoğun sohbetlerde hızlıca bilgiye ulaşmak isteyen veya metin oluşturma konusunda desteğe ihtiyaç duyan kullanıcılara yardımcı olabilir. Yapay zeka ile arama yapın. Bir konuda tavsiye mi arıyorsunuz? Doğrudan WhatsApp içinden Meta AI'dan yardım isteyebilirsiniz. Bu bilgiye erişimi kolaylaştırır ve farklı arama tercihleri olan kullanıcılara esneklik sunar. Gruplar ve aramalar için daha kolay ve eğlenceli. Grup sesli sohbetleri. Grup içinde istediğiniz zaman katılabileceğiniz veya ayrılabileceğiniz sesli sohbet odaları oluşturabilirsiniz. Bu, resmi bir arama başlatmak zorunda kalmadan spontan etkileşimleri teşvik eder ve farklı katılım düzeylerini tercih eden kullanıcılar için uygundur. Kolay grup oluşturma. Henüz kimseyi eklemeden yeni bir grup başlatabilmek, grup yönetimini basitleştirir. Aramalara kişi ekleme. Devam eden bir aramaya kolayca kişi ekleyebilmek, iletişimin akışını kesintiye uğratmadan esneklik sağlar. Görüntülü aramalarda zoom ve geliştirilmiş kalite. Görüntülü konuşmalarda yakınlaştırma yapabilmek ve görüntü kalitesinin otomatik olarak yükselmesi, karşıdaki kişiyi veya nesneleri daha net görmeyi sağlar. Bu da görme yetersizliği olan kullanıcılar için özellikle faydalıdır.
Görüntülü arama filtreleri. Aramalarınızı daha eğlenceli hale getirmek için yeni filtreler ve efektler kullanabilirsiniz. Bu ifade özgürlüğünü artırır ve farklı görsel tercihlere sahip kullanıcılara seçenek sunar. Durumlar ve medya paylaşımı daha ifade gücü yüksek. Durumlara fotoğraf etiketleri. Durum güncellemelerinize fotoğraf etiketleri ekleyerek daha fazla bağlam sağlayabilirsiniz. Birden fazla medyaya ortak açıklama. Birden fazla fotoğraf veya video gönderirken ortak bir açıklama ekleyebilmek ve alıcıların tek tek veya tüm koleksiyona tepki verebilmesi, yanıtlayabilmesi, görsel içeriğin daha iyi anlaşılmasına yardımcı olur. Kanallarda anketlere fotoğraf ekleme. Kanal yöneticileri artık anket seçeneklerine fotoğraf ekleyebilir. Bu, anketleri daha ilgi çekici ve anlaşılır hale getirerek görsel hafızaya sahip kullanıcılar için faydalıdır. Durumlarda grup etiketleme. Durum güncellemelerinizde grupları etiketleyerek ilgili kişilerin bilgilendirilmesini sağlayabilirsiniz. Bu, bilgi akışını kolaylaştırır ve toplulukları bir araya getirir. Diğer küçük ama erişilebilir dokunuşlar. Telefon araması yapın. iPhone için. WhatsApp içinden doğrudan telefon numaralarını arayabileceğiniz veya mesaj atabileceğiniz yerleşik bir arama tuş takımı, uygulamalar arası geçişi azaltarak kullanım kolaylığı sağlar. Uygulama içi tarayıcı. Harici bağlantıları WhatsApp uygulamasından çıkmadan açabilmek, gezinmeyi basitleştirir ve kullanıcıların dikkatini dağıtmadan bilgiye erişmesini sağlar. Spotify şarkılarını doğrudan durum paylaşımı. Sevdiğiniz Spotify şarkılarını doğrudan WhatsApp durumunuzda paylaşabilmek, ifade özgürlüğünü artırır ve farklı medya tercihlerine sahip kullanıcılara hitap eder. Yeni tasarım. WhatsApp'ın genel görünümündeki yenilikler, renkler, simgeler ve boşluklardaki güncellemeler daha modern ve anlaşılır bir kullanıcı arayüzü sunar. Özellikle koyu modun daha koyu olması, düşük ışıklı ortamlarda veya görsel hassasiyeti olan kullanıcılar için göz yorgunluğunu azaltabilir. Android'de sekmelerin ekranın altına taşınması, tek elle kullanım kolaylığını artırarak fiziksel engelleri olan kullanıcılara yardımcı olabilir. WhatsApp bu yenilikleri aşamalı olarak kullanıcılara sunuyor. Bu yüzden bazılarını zaten fark etmiş olabilirsiniz. Uygulamanızı hep güncel tuttuğunuzdan emin olun ki tüm bu harika özelliklerden faydalanın. Sizce bu yenilikler WhatsApp deneyiminizi nasıl daha erişilebilir veya kullanışlı hale getiriyor? Değerli arkadaşlar, Görüldüğü üzere Gemini bize 1. Meta AI Türkiye'de henüz kullanılamıyor bilgisini vermedi. 2. Sesli mesajların metne dönüştürülmesi özelliği her cihaza çalışmıyor. Notunu düşmedi. Örneğin iPhone 7 kullanıyoruz ve bu özellikten faydalanamıyoruz. Ek sorularla bu metni çok daha iyi bir hale getirebiliriz. Lakin yapmadık. Bu haliyle paylaşarak yapay zekanın halen insan yönlendirmelerine ihtiyaç duyduğunu ve her bilgiyi kesin bir doğrulukla vermeyebildiğini göstermek istedik. Bu yazının sizlere faydalı olmasını umuyor ve hepinize huzurlu bir yaz tatili diliyoruz. Saygılarımla Umut Korkmaz.